Ön yargılarımızı kırmalıyız, kalıplardan kurtulmalıyız, sabit fikirliliklerimizi bırakmalıyız, at gözlüklerini çıkartmalıyız. Engellenmek dünyadaki en zor ve en kötü şeylerden biridir. Elimizden geleni yaptığımız halde, çok istediğimiz halde bir türlü önümüzdeki engeli aşıp istediğimiz şeye ulaşamadıysak, vardır bunda da bir hayır deyip kendimizi rahatlatmalıyız. Çünkü öbür türlü kafaya takıp zarar görürüz. Öz farkındalık konusunu araştırabilirsiniz. Bize hem fiziksel hem de ruhsal olarak neyin iyi geldiğini, neyin iyi gelmediğini mutlaka fark etmemiz gerekiyor. İyi gelen şeylerin peşinden koşmalıyız, iyi gelmeyen şeyleri bırakmalıyız. Psikolojik esneklik, olaylara, hayata geniş açıdan bakabilmek konularını araştırabilirsiniz. Çizgi film izlemek. En son ne zaman bir çizgi film izlediniz? Çizgi film izlemek ruh dünyanıza çok iyi gelebilir. Küçük şeyler, büyük mutluluklar. Küçük şeylerle büyük mutluluklar elde edebilmeyi başarabilmeliyiz. İnternetten ve kitaplardan araştırmanızı tavsiye ederim. Akupunktur, biyoenerji, çakra konularını araştırmanızı öneririm. Evinizi ve iş yerinizi mutlaka havalandırın. Artılar, eksiler, avantajlar, dezavantajlar. Bir şeyler yapmaya karar verdiğimizde bunları göz önünde bulundurmalıyız. Zor kararlar vermeden önce yol ayrımlarında çok araştırmalıyız. Akıl akıldan üstündür deyip akıl danışmalıyız, yardım ve destek almalıyız.